Ben şu anda yayı çeksem, anne şu anda yayımıza çeksek, bir anda bıraksak elli jetonluk çeyresi gelir mi? Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ekran kaydı açık, şey atan artılayım.
Dur.
Allah'ım
Şimdi bu bahsettiğimiz geçen sosyal medyada başka sosyal medya güzel örneklerin alındığı bir şey oldu ama burada da bir e, sipariş ve bir tür tırnak içerisinde dilencilik söz konusu değil mi?
Evet. Senin söylediğin buydu zaten. Çocukların yanlış anladığı, bundan bahsettiğini anlamamaları.
Evet buydu. Çünkü bu bu hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey üretmeden para getirecek olan e, neyse ona karşı hadi arttır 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 gibi bir şey yapıyor.
Evet. Hı hı.
Burada bir üretim yok ve bir şey dikkatimi çekti. Arka arkaya bu e, şeylerde e, para ver şey gönderiyorlar.
Geliyor.
Sen daha iyi açıklarsın onu.
Evet, yani bir şekilde adam kazanıyor yani parayı.
Evet, oradan bir şey gönderiyor da çay gönderiyorum, bilmem ne gönderiyorum falan filan gibi yapıyor.
Hı hı hı. Tabii, tabii.
Hepsi yemek yiyor bunların.
Hı hı.
Ve ortam çok fena.
Evet.
Çok fena. Mutlaka bir kahvaltı tabağı var, bir yemek tabağı var.
Ama bunu şuna da bağlayabiliriz yani.
İptidai bir görüntü var ve böyle hadi bana gönder diye yalvaran, dilenen insanlar var.
Bu ama şunun etkisi de olabilir. Yani e, bunu yine ana akım medyaya laf söylemek için söylemiyorum tabii ama yani evlilik programlarında da Ayşe teyze ile Mehmet amca evlenecek mi diye izlemek yerine Ayşe teyzenin eline mikrofon verildiğinde Metallica'dan bir şarkı söylesin de kendini yerlerde yuvarlasın diye izleyen de çoktu. Yani bizim memleketin insanı meczup izlemeyi seviyor. Ya ben bu kadar delirmedim, yok ben bu kadar düşmedim demek için mi izliyorlar?
Evet.
Onu elbette ben bilemem. E, bu işin uzmanları bilir ama yani bir meczup seviyoruz.
Evet, orada bir katarsisi var galiba.
Birileri takla atsın, kendini rezil etsin. Başkasının adına utanmak diye bir şey var. Bir de başkasının yaptığı rezillikten tatmin olmak diye bir şey var galiba ve bizde tatmin olanlar utananlardan fazla galiba. O yüzden bu çocuk şimdi bunu yapıyor diye bu çocuğa kızamam. Benim burada kızdığım ona o paraları gönderen binler.
Gönderiyorlar mı hakikaten?
Gönderiyorlar tabii. Yoksa yani tabii tabii.
Ha. Bir de bu, bu yani bilinçsizce buna para harcayan insanlar mı?
Çok büyük paralar kazanıyorlar Okan abi.
Ha.
Tabii.
Peki, ne diyoruz sosyal medyadan işte böyle ilginç örneklerimiz var. Peki devam edelim izlemeye.
sen büyüksün ay. Beş. Allah'ım sen büyüksün. Dört. Üç, iki, bir, bırak. Yusuf abi, Yusuf abi, Yusuf abi, Yusuf abi, Yusuf abi, Yusuf abi. Oy artıla, artıla. Yusuf abi artıla, Yusuf abi artıla, Yusuf abi artıla. Oy, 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 Yusuf abi artıla. Oy, oy. Yusuf abiden bir çay. Ay. Tamam sakinim. Tamam ben sakinim. Tamam ben sakinim.
Diğer abilerim, ablarım bir çay bir çay destek.
Dur. Şimdi, şimdi hep birbirinin benzerlerini görüyoruz filan.
Evet.
Hatta Mehmet Ali Erbil abimiz de benim çok sevdiğim, çok saygı duyduğum Türkiye'nin en önemli oyuncularından, en önemli televizyoncularından biri. Çok önemli bir sima, her ailede hikayeleri olan, izleyicilerinin de çok sevdiği ama bugün artık yaş almış e, ve çok ağır ve travmatik bir hastalık atlatmış olan Mehmet Ali Erbil de TikTok'ta böyle.
Evet.
Burada böyle olmuyor demek ki.
Yani mecraları nasıl kullandığımızla alakalı. YouTube'da mesela biz bu programları yapıyoruz şu anda.
TikTok başka türlü kullanılabilir mi?
Tabii ki kullanılabilir elbette ve kullanılıyor da.
Ya TikTok'ta ben TikTok'a girsem bir e, yayıncı olarak mesela twerk yapmadan e, ya da e, ama o zaman benim bir e, geçerliğim olmaz ki.
Yani evet. Tabii ki. Evet. Ama Okan abi şimdi ben de YouTube'a girdiğimde kedi kovala, anneannenin kafasını ısır falan dediler bana. Yani.
Anneannenin kafasını ısırmak çok manyakça bir şey.
<laughs> Bunu yazsanıza çocuklar, bunu yapalım mesela. <laughs> Çok iyiymiş. Yani,
Ama o en çok izlenen videon olabilir. Anneanneniz hayatta mı efendim?
e, maalesef.
Peki.
Allah rahmet eylesin.
O zaman mezarı açmak gerekecek.
Ama tabii çok uzun prodüksiyon.
O daha da manyakça olur.
<laughs>
Hayır, sadece prodüksiyon değil artık e, hayır o kriminal, evet, adli bir
Ve o daha çok izlenir abi. Adli bir vaka olur.
Evet.
vakaya dönüşür.
Ve bir de Allah çarpar yani.
Orada hapis yatmaya gittin. Yani ama ama en büyük izlenmeyi alıp sonra bedeli neyse yatıp çıkacaksın.
<laughs> Tabii en önemlisi o. Evet ama şöyle bir şey var. Mesela on birinci kattan atlasam da çok izlenir ama sonrasını göremeyeceğimi tahayyül edebilirim.
Evet, anlıyorum.
Bunlar da bunun gibi ama TikTok'ta mesela şu anda Türkiye'de de, yalnızca yurt dışında değil, Türkiye'de de inanılmaz montaj teknikleriyle, inanılmaz müzik senkronlarıyla video yapan arkadaşlarımız var ve gerçekten çok kaliteli işler. Yani Amerikan filmlerinde gördüğümüz o müthiş action sahnelerinde gördüğümüz o harika kamera tekniklerini telefonla başarabilen, oradaki montaj programıyla başarabilen arkadaşlarımız var. Bir de bunlar var. YouTube'da da bir biz varız, işte bütün ciddiyetiyle ya da bütün komedisiyle programlar yapan. Bir de efendim işte evet anneannemi kovaladım, işte dayımı camdan ittim falan videoları da halen mesela YouTube'da devam ediyor. Bu arkadaşların TikTok'u kirletmesine çok da müsaade etmek istemiyorum. Çünkü TikTok'un geldiği yer bütün sosyal mecra, mecraların evrildiği yer. Bugün YouTube da TikTok'u örnek alıyor, Instagram da TikTok'u örnek alıyor artık çünkü. Yani öyle bir devrim yaptılar ki dünyada. O kaydırma sistemi, hızlı tüketim, hızlı tüketimin adı vardı, başlığı vardı, şekli yoktu. TikTok'la şekli geldi işte efendim.
Ma.
Tabii.
Evet, peki devam edelim.
Destektir abi. Benim hayalim on çay almak abi. Son on çay kaldı. Varsa elinizde bir çayınız al. Geldi geldi geldi. Kim o? Korhan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Dur. Şimdi benim dikkatimi çeken, yani e, izleme alışkanlıklarına ben hep meraklıyım. Yani televizyon işine başlamadan önce de çok meraklıydım. Yeni teknolojiler tabii izleme alışkanlıklarını değiştiriyor ama izleme alışkanlıklarını da merak ediyoruz.
Evet.
Ben mesela e, çalış, televizyonda çalışıp şöhreti olup da bütün e, ekran satan, monitör satan dükkanları her birini dolaşıp nereden izliyorlar?
Hmm.
Nereden bakıyorlar? Bir de bazı e, önemli gelen genel yayın yönetmenleri vardır böyle. E, bu alışkanlıkları takip eden.
Evet.
Her zaman her programda adını geçirdiğim, çok saygı duyduğum Faruk Bayhan böyle bir insandır. Faruk Bayhan İzleyici nasıl bir monitörden izliyora çok meraklıydı. Veri toplardı o konuda. Sadece e, izleme verileri gelmezdi, sonuçları gelmezdi. O bakardı otuz yedi ekran mı, daha büyük ekran mı, altmış ekran mı, şu ekran mı, bu ekran mı? Bir ara doksanlarda ortaya çıkan bütün şöhretlerin evlerinde, sonra bütün evlerine, evlere giren projeksiyon televizyonlar vardı. Duvar gibi, hatırla.
Evet, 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 evet.
Sonra e, daha şey ekranlara geçtik. Sonra başka ekranlar falan filan. Yani insanlar bir odada mı izliyorlar, tekil mi izliyorlar? Bugünse tekil izleme dönemindeyiz ve e, V O D, Video on Demand dönemindeyiz.
Evet, evet.
Media on Demand dönemindeyiz. Farklı bir dönemdeyiz. Ama benim dikkatimi çeken izleme alışkanlığı açısından bu gençlerin hepsinin e, farklı farklı e, e, içeriklerle mutlaka yemek yerken
Enteresan.
tanışıyorlar ya da bir alışkanlık haline getiriyorlar.
Bir de şeyi merak ettim.
Yani yemek yerken yemek videosu izliyor mesela. Yemek yiyen bir adamı izliyor.
Bir çay kaç para? Hep çay çay diyorlardı yani. Bir yani, yani ben,
O tabii o kadar detayını bilemiyorum maalesef ama
Ya bir şey gör, ben de Mehmet Ali ne yapıyor diye baktım TikTok'ta, ona da başka bir şey geliyordu. Çay galiba ucuz bir şey daha ya da az paralı. Şimdi şuna dikkatini çekmek istiyorum.
galiba evet.
Yani belki bunu ele alırsın. Çocuklar hep yemek yerken izliyor.
Hı hı.
Ve yemek yerken de yayın yapıyorlarmış. Burada benim dikkatimi çeken o oldu. Yemek yerken yemek yeme videosu izleyen ya da yemek yapma videosu izleyen çok var. O zaman bu hayatta koşarken koşma videosu, sevişirken sevişme videosu izlemek, e, yaşarken de yaşama videosu izlemek mi bilmiyorum.
Ortak bir nokta mı buluyorlar onu bilmiyorum ama
Yemek yeme videosu izliyor. Yani böyle böyle bir şey var. Bunlar da yemekten şey yapıyor ve acaba bu bir şey mi? Yani şöyle bir setup mı? Bak ne kadar açım filan mı? Yoksa ben de sizin gibi yemek yiyorum için mi?
çok enteresan bir YouTube kanalı var. Şu anda maalesef yapanın da kanalın da adını hatırlamıyorum ama yıllar evvel, iki sene evvel sanıyorum konuk almıştım, konuk etmiştim. Çünkü çok fazla ses getiriyordu, çok izleniyordu. Bir kadın oturup yemek yiyor sadece. Yemek yerken de sohbet ediyor. Dedim ki ben mesela dayanamam. Ben ağız şapırtısı falan duymaya gerçekten tahammül edemiyorum yani. Böyle tüylerim diken diken oluyor. Ama kadın diyor ki en çok istenilen şey ağız şapırtısı. İşte ağzımdan yemek dökülsün.
Ha evet, onun may- ama o şey bir dal ya zaten.
İşte iyi de neden bir milyon mesela o video bilmiyorum.
Sadece onu dinleyenler var. Bir de onu duyamayanlar var, hastalığı var.
Evet ama neden bir milyon işte?
Evet yani tamam ama bir milyon mu işte.
Evet. Tabii tabii.
ben de tam tersi hiç gelemem yani.
Öyle.
Aa, enteresan şeyler duyuyoruz bugün.
Evet. Bir şey söyleyecektiniz efendim.
Evet. Yok yok.
Sözünüz kesildi.
Ben de tam tersi hiç gelemem, onu söyleyeyim.
Efendim biraz önce örnek verdiğin hani sevişme videosu izlerken mi sevişiyorlar mesela?
Acaba aynı açıdan baksak onların yiyişiyle iştahlanıyorlar mı yemek yerken?
Mah. Ee, olabilir.
Ya da
Belki
İştahı mı çalıyor?
yani hayır.
onun da öyle bir pornografisi vardır. Yemek yeme de pornografik hale gelir. Her şey pornografik hale gelebilir.
Evet.
Pornografinin tanımına baktığımız zaman ucuz, kolay tüketilebilen, hemen üretilebilen şey diye tarif edersek ki pornografinin tanımı odur.
Bir sonraki bölüm buraya yemek söyleyelim abi. Büyük masa zaten.
Çok ayıp bir şey.
E, yerken böyle yapalım programı.
Çok ayıp bir şey. Herkes gelirse seyircilerle belki beraber yersek olabilir, bilmiyorum. Devam edelim.
Erkan abi, Korhan abi, Korhan abi geldi, Korhan abi.